Arkadaşlar şimdi ben tırtılımı yaptım. Bale yapan tırtılımı. Tırtılcığım sen de bale yapsana biraz alır. Arkadaşlar böyle. Sonra at değiştiren. At değiştiren. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Yüzünü de göster kızım.
Göstereyim anne. Ama gözü yamuk olmuş.
Olsun, bir şey olmaz. Öyle olduk. Yaptık.
Ama çorap kesildi.
Kesilsin anneciğim. Benim çorabım.
Üzüldün mü?
Üzüldüm biraz. Ben senin çorabından yapmak istedim ama izin vermedin.
<laughs> Üzüldüm.
Üzüldün çünkü. Biraz da ağladın.
Evet. Arkadaşlar malzemeler pompon, yumuşak pomponlar arkadaşlar. Yapıştırıcı,
İp, makas.
İp, Makas.
Tamam, bu kadar.
Bu kadar ve pamuk. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yastık.